Dediler ki abi dediler, eğer dediler sen bildiğin bu konuları insanlarla paylaşmadıktan sonra senin bilginin bir faydası yok ki. O yüzden insanlara en azından anlat ki insanlar da ne olup ne bittiğini anlasınlar, değil mi? Ne konuda abi? Bu açık öğretim liselerinin seçimlik derslerinin 2 katına 3 katına çıkan kredileriyle alakalı, değil mi? Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyim. Bir şekilde teknoloji adına konuşan insanların bir araya gelinmiş, <clears throat> bir arada toplanmış tayfasıyız. Garaj tayfa olarak anılıyoruz. Bunun lise tayfası, ünü tayfası, mezun tayfası, orta öğretim tayfası, boş gezen tayfası, mezun sonrası tayfası olduğu gibi şimdi bir de yaklaşık bir haftadır falan açık tayfa çıktı. Neden? Çünkü bizim tayfanın içerisinde açıkta okuyan üniversite ve lise öğrencilerim var. Bunların da olduğu bir tayfa var, değil mi? Bunların da dertleri var. Çünkü bunlar da bir şekilde bizimle beraber bu teknoloji konuşan ekibin içerisindeler. Ve onların da yaşamış olduğu özel durumlara istinaden bir şekilde onlara da bu paylaşımlarda bulunmamız gerekiyor. Bu bilgiyi aktarmamız gerekiyor. Ne oldu? Geçen döneme kadar, hatta bu dönemden önceki döneme, yani bir önceki güz dönemine kadar 3 olan 5 olan bu seçimlik derslerin kredisi birdenbire ne oldu abi? Hemen anlatıyoruz. <laughs> Hemen bilin çünkü. Bizim eğitim sisteminde öğrenciye ait olan bu bize gösterilen eğitim sisteminde her şey kredi üzerine kurulur. Yani orta öğretimde veya ilk öğretimde de bu böyledir ama söylenmez. Her dersin belli, mesela dünya standartlarında bir kredi değeri vardır ve sen o kredi değerini eğer tamamlarsan o dönemi bitirmiş sayılıyorsun. Üniversiteye geldiğiniz zaman bunu çok rahat göreceksiniz. Bizde mesela dönemlik 25 veya 28 kredi civarındadır. Sizde de 45 herhalde, öyle biliyorum. Tam emin değilim ama belki biraz daha da fazla olabilir. Şimdi bu 45 krediyi dönemler içerisinde tamamlarsan eğer sen o dönemi başarılı geçmiş sayılıyorsun. Ve toplamda da işte atıyorum lise ayrı, ortaokulda da üniversitede de ayrıdır. Bizde toplam mesela bizim bölüme ait 158-168 kredi toplam 8 döneme ait. Sende kaç kredi? 200 küsür olması lazım ama belki de biraz daha fazla olabilir. O yüzden sana der ki 6 dönemde veya 8 dönemde sen bu kredileri işte 40 40 40 40 topla veya 45 45 45 topla. Bana toplamda şu kadar krediyi topladığını söyle ki ben sana mezuniyet diploma belgeni vereyim.
O yüzden senin seçimlik kredilerini, seçimlik derslerinin kredilerini iki katına çıkardılar. O yüzden senin yapacağın biraz daha böyle kafayı çalıştırıp, değil mi? Bu derslerden seçmek. Mesela atıyorum edebiyat, tarih, coğrafya. Bunların bir de seçimlikleri var. Seçmeli olanları. Yani normal aldığın dersin seçmelisi. Al abi. Yemin ederim al. Al abi al al. Aynı ders, aynı konu. <coughs> Çok özür diliyorum. Hatta sınavı bile aynı. Çaktırma, yemin ederim sınavı bile aynı. Al abi al al al. Seç onları. Abi krediler iki katı, bir daha böyle nereden bulacaksın sen ya? Senin olayında normal zorunlu alman gereken dersler zaten bellidir. Onları zaten o liseyi veyahut da üniversiteyi bitirmek için onu almak zorundasın onları. Ama seçimliklerde özellikle bak işine gelenleri. Ben genelde mesela şey derim, sen söyle. İşte ilgi alanın neyse onu al ama boş ver abi. Sen güzel kredisi olan böyle daha önceden almış olduğun tarih, edebiyat, coğrafya, yani konusunu en azından 3 aşağı 5 yukarı bildiğin, ne olacağını bildiğin, sana sorulacak soruyu 3 aşağı 5 yukarı kafanda canlandırabildiğin dersleri al abi. O kredilerle sen dönemi çatır çatır tamamlarsın. Kendine dikkat et. Tayfadan uzak kalma. Bir şekilde açık tayfa bu şey bu. <laughs> Biz de öyle abi. Biz de neyse o. Doğal olan neyse o. Anlatabiliyor muyum? Biz de kalkıp da bir metin şuradan açıyorum, bu atıyorum buraya bir ekran çıkarıp da sana internet sayfasında olan şeyi. Ben sana elimde olanları söylerim. Sen buradan hızlı şekilde alman gerekenleri alırsın. Anlık gelen bir şey olduğu zaman bunu seninle paylaşırım ki değerli hale gelsin. Bu kadar. Bizim yaptığımız olay bu. Bir şekilde o takibi yap, bildirimlerini aç ki bunlar sana anlık Mustafa abi garaj tayfa abi bak şunları hemen al tak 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 al bitsin. Bitti bu kadar. Şunu yapacaktım da ayıp olmasın diye yapmadım. <laughs> Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Peace.